Nasıl başlarsa öyle bitermiş aşklarda. Yaşım başım olmadan bildiğim bir tek şey var. Unutma seni benden daha çok seven asla. Bulamazsın, bulamazsın her yerde arasan da. İnsan sahipsiz kalır ya. Anlar o zaman, hep sendin, hep özeldin, nefes almak zor. Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan hesap sormuşum. Biri varmışım, biri yokmuşum, acı çekerek ölmek için doğmuşum. Ömrümün en güzel yıllarında bir deli kara sevdaya tutulmuşum. Haberin yok mu zalim, ben sen diye kalbimi mahvedip durmuşum.
Bravo!
Teşekkürler.
Bu resmen beni görmezden geliyor ya. Uyuz. Artık selam vermiyoruz galiba.
Ne ilgisi var canım? Rahatsız etmek istemedim seni.
Aa, ben de bana karşı tavırlısın sanmıştım. Her zaman Team Pink olduğun için.
Ne yapayım, alkış mı tutayım sana? Sonuçta abimin yuvası yıkılıyordu.
Ya bütün hata bende yani.
Alev, bunları konuşmak istemiyorum. Geçmiş gitmiş zaten. Kıvılcım'ın kardeşisin sen. Bu muhabbet saçma sapan yerlere gitmesin lütfen.
Bana böyle arkanı dönüp gidemezsin.
Alev, konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istememek ayrı, saygısızlık ayrı. Nesin sen, namus timsali falan mı?
Bak, senin derdinin ne olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Senin önünde Kıvılcım gibi bir örnek var. Onun gibi olmak istiyorsun ama olamıyorsun. Bu yüzden de hayat tercihlerin hep yanlış. Berbat işlere bulaşıyorsun. Çünkü kimse seni kolundan tutup bir yerlere götürmüyor. Ve o yüzden de bütün ilişkilerini, aşklarını kapalı kapılar ardında yaşamak zorunda kalıyorsun. Anlatabildim mi?
Bence benimle iyi geçin. Çünkü çok üzüleceksin. Abinin ayrı ev tuttuk. Birlikte yaşıyoruz ve çok yakında da evleneceğiz. Yani beni daha çok göreceksin. Alışsan iyi edersin.